Merhaba, hoş geldin. 4 soruluk mini AYT serimize devam ediyoruz. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki görselde insan kulağının kesiti verilmiştir. Denge ve işitmeyle reseptörlerin bulunduğu bölümler hangisinde doğru verilmiştir demiş bize. Şimdi bak, bir numaralı alan neresi? Kulak yolu olarak karşıma çıkacak. Burada reseptör yok. Hatta şuradaki alanda kulak kepçesi olarak karşımıza çıkıyordu. Ses dalgalarının toplanmasını sağlayacaktı. 2 numaralı alanın bağlandığı alanda yerde şuradaki gördüğün kısımda kulak zarıyla karşılaşacağım. 2 numaralı yapı çekiç kulak zarıyla bağlantılı olacak. Devamında örs, üzengi kemikçikleriyle karşılaşacağım. 3 numaralı alan yarım daire kanalları. Burası dengeyle ilgili reseptörleri içerecektir. Yazdım. 4 numaralı alan salyangoz. Burada kanallarla karşılaşacaktım hatırlayacak olursan dıştan içe doğru vestibüler kanal, kohlear kanal ve timpanik kanal olacaktı. 5 numaralı alan da östaki borusu olarak karşıma çıkıyordu. Şimdi baktığın zaman buradaki işitme olayı gerçekleşirken kulak kepçesinden ses dalgaları toplanıyordu. Kulak yoluyla kulak zarına iletiliyordu. Kulak zarında titreşime dönüşüyordu. Çekiç, örs, üzengi bunları 25 kat kuvvetlendiriyordu. Daha sonrasında oval pencereyle nereye aktaracaktım? Salyangoz dediğimiz alana aktaracaktım. Salyangoza geldikten sonra önce vestibüler kanaldan giriş yapacaktı buradaki ses dalgaları ve artık basınç dalgalarına dönüşecekti titreşim dalgaları ve daha sonrasında timpanik kanala gidecekti. Bu alanda geçerken kohlear kanalın içerisinde bulunan endolenf sıvısını aktarılacaktı. Kohlear kanalda korti organıyla karşılaşacaktım. Korti organının tabanında bulunan temel zar titreşecekti ve burada bulunan silli duyu hücreleri çatı zara ne yapılacaklardı? Sürtüneceklerdi. Bu sürtünmenin etkisiyle de artık impuls oluşumu gerçekleşecekti. Bunlar işitme sinirlerine aktarılacaktı diye ifade edeceğim. O zaman işitmeyle ilgili reseptörlerim nerede karşıma çıkacak? Salyangoz dediğimiz alanda karşıma çıkacak. O zaman işitme 4 numarada yani Y4'te olacak. A'yı eledim, B'yi eledim, D'yi eledim, E'yi eledim. Dengeyle ilgili alan nerede demiştik? Yarım daire kanallarında, yarım daire kanallarında dinamik dengeyle karşılaşacağım. Dönme, hızlanma hareketlerine karşı aynı zamanda kesecik ve tulumcuk dediğimiz alanlar var. Burada da yer çekimine karşı doğrusal dengeyle karşılaşıyordum diye ifade ediyorum. Cevabım C seçeneği oldu. Bir sonraki sorumuza geçelim. Kan santrifüj edildiğinde içerisinde bulunan maddelerin hücrelerin yoğunluklara göre dağılımı şekilde gösterilmiştir. Şimdi şekle bakalım. P kısmında neyle karşılaşıyorduk? Buradaki P kısmı dediğimiz alanda hop plazma kısmıyla karşılaşıyoruz. Buradaki plazma kısmının yaklaşık olarak %90'ı su olarak karşıma çıkıyordu. Bunun yanı sıra geriye kalan %10'luk kısmında kan proteinleri var. Bunun yanı sıra çözünmüş maddeleriyle karşılaşacağım. Buradaki çözünmüş maddelerim iyonlar olabilir, besin maddeleri olabilir, oksijen, karbondioksit gibi solunum gazları olabilir. Kan proteinlerim nelerdi? Albümin olarak karşıma çıkacaktı. Protein ozmotik basıncının dengede kalmasını sağlayacaktı. Kan proteini de aynı zamanda kan pH'inin ayarlanmasında görev alıyordu.
Fibrinojen vardı. Bu pıhtılaşmada görev alacaktı ya da protrombin yine aynı şekilde pıhtılaşmada görev alacaktı. Yine antikorlarla karşılaşacaktım. Bu antikorlar da savunmada karşıma çıkabiliyordu. Yine globulinlerde aynı şekilde. S kısmına gelecek olursam S kısmı trombosit ve akyuvarlardan meydana gelecekti diye ifade ediyorum. R kısmına gelecek olursam kırmızı renkli kısım, burada alyuvar hücreleriyle karşılaşacağım diye ifade ediyoruz. Şimdi baktığımızda buna göre hangileri doğrudur? P kan plazması olup içeriğinin molekül ağırlığı diğer kısımlara göre daha azdır. Bu birinci öncülüm doğru oldu. S ile gösterilen kısımda sadece savunma ve bağışıklıktan sorumlu lökositler bulunur. Hayır, orada trombositlerle de karşılaşıyorum. R eritrositlerin bulunduğu ve eritrosit sayısının bireysel olarak farklılık gösterdiği kısımdır. Evet, buradaki alyuvar sayısı yaşanılan ortama, cinsiyete göre değişkenlik gösterebilecektir. O yüzden doğru oldu. Cevabım 1 ve 3'ün olduğu C seçeneği. Bir sonraki sorumuz. Rekombinant DNA doğada kendiliğinden oluşması mümkün olmayan, çoğunlukla farklı biyolojik türlerden elde edilen DNA moleküllerinin genetik mühendisliği teknolojiyle kesilmesi ve elde edilen farklı DNA parçalarının birleştirilmesi işlemlerini kapsayan bir teknolojidir. Şimdi bakalım istenilen geni içeren hücre, mesela insülin hormonu genini alıyoruz pankreastan. Pankreasta hatırlayacak olursan Langerhans adacıklarındaki beta hücreleri insülin hormonu üretiyordu. Gittim buradaki istenilen gen bölgesini kestim. Bunu kesen enzim restriksiyon endonükleaz enzimi. Bununla istenilen gen parçasını alıyorum. Daha sonrasında bakterinin plazmitini çıkartmıştım. Buradaki plazmit DNA'sını da yine restriksiyon endonükleazla kesiyorum. Ve istenilen gen bölgesini DNA ligaz enzimiyle ne yapıyorum? Yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra artık rekombinant DNA elde etmiş oldum mu? Oldum. Artık ben bunu bakteriye aktardığım zaman bakteri ne içerecektir? Rekombinant DNA ve insülin hormonu üretilebilecektir. Bak burada ne ile karşılaştım? Gen klonlama işlemiyle karşılaştım. Şimdi bize ne demiş ama? Bu yöntem için kullanılan başlangıç bakteri plazmiti ile rekombinant DNA için hangileri kesinlikle aynıdır? Nükleotit çeşitleri zaten adenin, guanin, sitozin, timin olacak. O yüzden aynı olacaktır. Nükleotit dizilişleri farklı olacak zaten. Burada ne elde ettim? Artık bir rekombinant DNA elde ettim. Nükleotit sayıları yine değişkenlik gösterebilecektir. Cevabım yalnız 1'in olduğu A seçeneği. Bir sonraki sorumuz. Yukarıda verilen yaş halkaları ile ilgili hangileri yanlıştır? Şimdi bak bana ilkbahar odunu, sonbahar odununu göstermiş. Bunlar mevsimsel farklılıklara bağlı olarak kalınlıkları farklı oluyor. Yazdan çıkıyorsun, hangi odun oluşuyordu? Hatırla, sonbahar odunu. Kıştan çıkıyorsun, hangisi oluşuyor? İlkbahar odunu. Bak toprak suya doymuş, ilkbahar odunları daha kalın olacaktır, açık renkli olacaktır. Yazdan çıkmışsın, kurak bir ortamda sonbahar odunları daha ince olarak karşına çıkacaktır diye ifade ediyorum. Buradaki yaş halkalarının oluşması sekonder büyümeyle meydana geliyordu. Hatırla, lateral meristemle karşılaşıyordum ya da kambiyum dediğim yapıyla karşılaşacaktım. Kimde vardı? Açık tohumlu bitkilerde karşıma çıkıyordu ve çok yıllık Odunsu gövdeye sahip çift çenekli bitkilerde karşıma çıkacaktı diye ifade edecektim. Doğru mu? Hatta biz burada neyle karşılaşıyorduk? Hatırla, en dışta bir mantar dokunun oluşmasıyla karşılaşıyorduk. Mantar doku oluşum sırasında bölünme yeteneğini kaybetmiş parenkima hücreleri oksin hormonunun etkisiyle tekrar bölünme yeteneği kazanıyordu ve enine kalınlaşma olayı karşımıza çıkıyordu. Burada peridermis oluşacaktı. Peridermis dediğimiz alanda kabuk vardı. Kabuk neyi içerecekti? Unutma. Bak burada mantar dokuyla karşılaşıyordum. Bunun yanı sıra mantar kambiyumla karşılaşacaktım. Aynı zamanda primer floem ve sekonder floemle de karşılaşacaktım diye ifade edeceğim. Odun kısmına gelecek olursam orada da primer ksilem ve sekonder ksilemle karşılaşacaktım. Şimdi gidelim öncüllerimize. Yukarıda verilen yaş halkalarıyla ilgili hangisi yanlıştır? Sekonder büyüme yaş halkalarını oluşturur. Doğru oldu. İklim koşulları ağacın büyümesi için uygunsa ağaçtaki yaş halkası geniş, iklim koşulları ağacın büyümesi için uygun değilse yaş halkaları dar olmaktadır. Doğru. Tek çenekli bitkilerde ve yapraklarda yaş halkalarının halka genişliği fazladır. Bu alanlarda tek çenekli bitkilerde ve yapraklarda kambiyumla karşılaşmayacağız. O yüzden yanlış olacaktır. Cevabım 1 ve 2'nin olduğu D seçeneğidir. Umarım senin için çok çok faydalı olur. Tekrar görüşmek üzere.